Buyurun efendim. Buyurun, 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 buyurun. Ah, hoş geldiniz. Burası Şirince'mizin en güzel yerlerinden biridir yani. Nasıl buldunuz Şirince'mizi?
İyi, güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Yel değirmenlerini gördünüz mü?
Yok.
Ha, kaç gündür buradasınız?
2.
İki mi?
Hı hı.
2 gündür buradasınız. Yel değirmenlerini görmediniz mi?
Yani hiç vaktim olmadı daha.
Ha. Hanımefendi yel değirmenlerini görmediyseniz yani Şirince'ye güzel demeyin. Yel değirmenleri görülmemiş Şirince eksik güzelliğe sahip bir Şirince'dir yani. Ne bileyim öyle kara kaşlı, kara gözlü, esmer Kıvanç Tatlıtuğ gibi bir şeydir. Yani gerçekten ben menü getireyim bir şeyler yiyin. Hızlıca yiyin gidin yel değirmenlerini görün. Ayıp ya. Allah Allah.
Evet Yeter Hanım. Yine aşkı bulacağına inanarak romantik bir sahil kasabasına geldin ve hoş bir yabancıyla tanışmak yerine yine sahil kasabası esnafıyla sığ sohbetler yaparak seyahatini bitirdin. Ah, artık kabullenmen lazım. Böyle tanışmalar sadece filmlerde kaldı.
Buyurun, buyurun. Biraz öte yana şey yapar mısınız? Buyurun. Burası Şirince'mizin en güzel yerlerinden biridir yani.
Ya öyle mi?
Evet, evet. Nasıl buldunuz Şirince'mizi?
Güzel.
Güzel derken yani sadece güzel mi yoksa böyle hani ne bileyim <laughs> ben daha önce böyle hiçbir yer görmedim. Ne bileyim Avrupa'ya gittim, Avrupa'da bile böyle bir yer yok falan gibi mi?
Ya olur mu canım? Buranın kendine göre bir güzelliği var tabii ki. Yani kıyaslanamaz.
Ya
Güzel ve sade bir yer burası yani.
sade mi? Yani sade derken yani bu güzel sokakları, ne bileyim çiçeklerle donatılmış o küçücük evleri falan sadece sade deyip yorumlamanızdan anladığım kadarıyla yel değirmenlerine gidilmedi değil mi?
Henüz vaktim olmadı, evet.
Yazıklar olsun ya. Menüyü getireyim ben.
Afiyet olsun.
Size de.
Aferin Mesut. Hemen telefona gömül. Neye bakacaksan o telefonda. Boş boş Instagram'a gir şimdi. Herkesin paylaştığı hayatları izleyerek kendini daha da yalnız hisset.
Niye çıkardım ben şimdi bu defteri? Aa, tabii ya. Gördüklerini yazacaktım. Tatile çıkmanın amaçlarından biri de bu. Şehrin hissini yazmak. Her tatil bunu yapıyorsun. Ama artık yazdıklarını birine okumak istemiyor musun? Yeter. Hayır, biri okumayacaksa yazmanın ne önemi var?
Ne kadar hoş bir kadın. Süzülen güneşin altında durmuş. Fotoğrafın içinde sanki. Keşke Instagram'ını bilsem ya. Gece eklerdim, o da kabul ederse DM'den konuşurduk. Şirince hashtag ile arasam belki orada bulurum. Nasıl iletişim kurarım acaba ya?
Salak Mesut. Merhaba desene işte.
Merhaba dese keşke. Ay, ortam da fazla sessiz. E bu simi açsam. Çok severim. Belki o da seviyordur. Konu açılır.
Aha Debussy açtı. Çok severim. Bunu mu açsam? Evet ya, ne hoş duyuluyor açtığınız müzik. Günümü güzelleştirdi. Tıpkı sizin gibi desem. Bana baksa, gülümsese. Ama bana bakmıyor bile. Aha baktı. Bana baktı. Söyleyeceğim. Söylüyorum be. Müzik açmışsınız. Buraya kadar geliyor.
Ah! Çok mu açmışım? Rahatsız etti herhalde.
Estağfurullah, yo yani. Estağfurullah mı? Ah ulan aptal Mesut. Kızı bozdun ya. Ne yaptın sen? Vallahi billahi sen salaksın Mesut.
Vallahi billahi sen salaksın yeter. Adam tatlı tatlı sana bakıyor sandım. Meğer müziğine gıcık olmuş, ondan bakıyormuş. Rezil oldum.
Rezil oldum. Bundan daha fazla da rezil olamam herhalde. Oldu.
Yoksa
Yapmadım. Vallahi billahi sandalyeden geldi ya.
sandalyeden mi geldi acaba?
Aynı hareketi yapayım, bir daha aynı ses çıksın.
Sesin sandalyeden geldiğini anlatmak için aynı hareketi yapıyor. <laughs> Ne tatlı bir adam ya. Ah be, keşke yanlış anlamamdan korkmasa. Yanıma gelip benimle sohbet etse.
Keşke yanlış anlamayacağını bilsem, yanına gidip sohbet etsem.
Tam şu an gözlerimi kapatıp bir dilek tutsam şimdi. Mutluluk dilesem.
Gözünü kapadı. Tansiyonu falan mı düştü acaba? En iyisi rahatsız etmemek.
Evet efendim, menüleriniz de geldi. Yalnız ben bu menüleri hiç vermeyeyim. Çünkü bizim Şirincemizin köftesi meşhur. O yüzden ben size köfte veriyorum, tamam hadi.
Ben köfte yemeyeceğim. Sadece bir çay alayım.
Ben de et yemiyorum. Böyle güzel bir salata kafi. Teşekkürler.
Ama köftemiz meşhur.
Ama ben tokum.
Tamam da bizim köftemiz meşhur ama.
Ama ben et yemiyorum.
Ama bizim köftemiz meşhur. Buraya gelip de Şirince gelip ya bu kadar gelip köfte yemeden gitmek olmaz yani.
Beyefendi, ben tokum. Yemek yedim.
Anladım ama köftemiz meşhur bizim. Yani gerçekten anlamadım yani Şirince'nin köfteni yememek, Şirince'nin gelmişine geçmişine sövmek gibi bir şeydir yani. Tarkan konserine gidip böyle dans etmemek gibi bir şeydir yani konserde. Gerçekten böyle lüküs bir kuru yemiş tabağındaki o çam fıstıklarını almamak gibi böyle...
Tamam. Ben bir porsiyon köfte rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Siz Şirince'nin bütün güzelliklerini hak eden bir insansınız gerçekten. Size de çay getireceğim ama bunu böyle çok mutlu olarak yapmayacağım. Onu bil yani.
Salak Mesut. Neden inatçısın sen ya? İşte söyle bir tane köfte yeme önünde dursun. Kadını zor durumda bıraktın.
Aferin yeter. Ne kadar zayıf olduğunu gösterdin. Hayatta da gelmez yanına.
Neden böyleyim ben ya? Neden hep korkuyorum?
Neden böyleyim ben ya? Neden hep sorun çıkmasını istiyorum? Bırak, bir kere de bırak çıksın.
İşte bu yüzden kimse seni çekmez Mesut. Sürekli mıy mıy mıy. Bir kere de uyum sağla be. Bir kere de uyum sağla, bir kere de ye şu köfteyi.
İşte bu yüzden bir kez olsun şarkı söyleyemedim. Hep söylemek istedim ama dedim ki ya biri sesimi beğenmez. Ya sesim güzel değilse. Ulan şarkı söylemek bu ya. Ne önemi var? Bir kez olsun söyle gitsin. Yok, söyleyemedin.
Kadın şimdi diyecek ki ne gıcık herif.
Adam şimdi diyecek ki ne güçsüz kadın.
Konuşacaksın bu kadınla. Heh. Çay istedin, masada şeker yok. Onun masadaki şekerini iste. Hadi Mesut, hadi. Pardon. Buyurun. Şekeri alabilir miyim? Şeker mi? Şeker ne lan? Aa, şeker dedim resmen ya. Kız kesin bu adam ne malmış diyordu.
Bu adam ne tatlıymış. Dili sürçtü. Şoker dedi şapşal gibi.
En iyisi çay gelince hemen içip gideyim ben.
Keşke böyle bir sevgilim olsaydı. Ne güzel gülerdik şimdi birlikte. Onun yerine tek başıma oturuyorum burada. Bir merhaba demeye cesaretim olmadığı için. İşte böyle şarkı söyleyemediğin gibi kimseye de hislerini söyleyemeyeceksin yeter. Böyle yapayalnız, sessizce ölüp gideceksin. Bu hayatta seni neyin ne kadar mutlu ettiğini de, neyin ne kadar kırdığını da kimse bilemeyecek. Ağlıyor musun şimdi?
Haydi kadın ağlıyor.
Saçmalama, durdur çabuk ağlamanı. Neden ağlıyorsun şimdi durduk yere ya? Çabuk ağlama.
Oğlum kadın ağlıyor. Git yanına iyi misin de. Desene oğlum. Nereye gidiyorsun? Oğlum gitme, kadın ağlıyor, bir iyi misin de. Sen tam bir sığırsın Mesut.
Aferin yeter. Yine duygularını anlatamadığın için duygu patlaması yaşadın. Bu kez rezil olmayı da göze alarak. Tıpkı söyleyemediğin o şarkılar gibi içindekiler de seninle yok olup gidecek. Ne onları dinlemek isteyen kimse var, ne de onları anlatmaya cesaretin. Bu da senin kaderin.
Ya bak ben hayatımda böyle bir mekan görmedim ya. Harikaydı ya. Gerçekten çok.
Ne bastın? Hepsini bastın. Her şeyi bastın. Tamam mı?
Oha! <laughs> Vallahi Fettahcan. Fettahcan ya, yeminle Fettahcan hoş geldiniz. Nereden ya böyle neşeli neşeli?
Yel değirmeninden geliyoruz. Çok güzel bir mekandı. Yani inanılmaz eğlendik. Bu arada Şirince ne kadar güzel bir yermiş ya. Bütün Avrupa'yı dolaştım ben, böyle bir yer görmedim.
<laughs> Vallahi dediydim bak, dediydim ben bunları. Şu an vallahi mutluluktan çıldıracağım yani.
Sizin de köfteniz meşhurmuş, biz de onu yemeye geldik.
Hatta biz 4 porsiyon köfte alabilir miyiz?
Duble olsun.
Değil mi?
Bence duble olsun.
İkişer, evet duble olsun ya.
Duble yapalım.
8.
Ya inanmıyorum ya.
8 porsiyon yiyelim.
Gerçekten yani yel değirmenlerine gidilmiş köfteler söyleniyor. Duy bunları bak. Duy bunları şu an. Ya Şirince böyle yaşanır işte. Ya Fettah, bundan sonra senin albümlerini böyle üçer beşer alacağım yani.
Manyak mı lan bu? En iyisi çok muhatap olmayayım.
Resmen Fettah bayıldı bana. Kesin en yakın arkadaşı olacağım. Gençler alın bu köfte de sizin hakkınız. Tamam. Şu köfteyi alın siz. Ben size bundan sonra tatlı da ısmarlayacağım. Tamam. Sana da salata getireceğim. Etsiz insan.
Ay manzaraya bakar mısınız? Gün batımını izleyelim. Gelin şuraya gelin.
Oo hadi.
Ay.
Lan bir de şarkı patlatırız şimdi var ya.
Çok güzel olur.
Oo. Kim söylüyor?
Fettah tabii ki.
Ben söyleyeyim.
Tabii be abi.
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın. Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Sanki hiç bitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın. Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi yanımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen benim şarkılarımsın.
Yani sesiniz ne kadar güzel.
Ay çok teşekkür ederim.
Ben yel değirmenlerine gideceğim de. Gelir misiniz?
Ay gelirim vallahi, neden olmasın?
İşte bu be! Yel değirmenine gidiyorlar.
Güle güle.
Hadi gidin, dikkatli gidin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Burada ortam çok güzel. Ben bir şarkı daha söylesem olur mu?
Evet baba, söylesene ya, lütfen ya.
Lütfen. Hadi lütfen.
Yalvarırız söyle.